Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fashion Star yani moda oyunu oynuyoruz. PKXD'deki moda oyunu diyelim. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman uzatmadan hemen videomuza geçelim. Geldik. Penguen trolleme time. Ben bu yapmayı çok seviyorum. Bakalım kaç kişiyiz? Giysiyi çıkarmak için seçilen öğeye tekrar tıklaman yeterli. Okey, bilmiyorduk. Çok teşekkür ederiz. Kimler varmış? Elisa, Dreno, bir var. İşte sonra Mira var. Tamamdır. Hadi hadi hadi. Bakalım kombinle. Çok parti kıyafeti. Ne olabilir ki? Benim aklıma bir kombin geldi. Yok ya da olmaz. Ama ne olabilir ki? Hadi bunu yapalım o zaman. Herkes bunu yapıyor da. Burası değil, yanlış. Altlık olarak bunu giyelim. Ya da yok, bunu giyelim. Bu bunun altlığıdır zaten. İnşallah birisi benim kombinimi çalmamıştır. Ayakkabı, ayakkabı, ayakkabı. Ayakkabı ne olabilir? Bu bence. Pek pembe uymadı da. Ha şu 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 şu. Evet bu. Of, mükemmel yıldızlar çıkarıyor. Burası gerek yok. Buraya git. 50 saniyemiz var arkadaşlar. Sıkıntı yok. Mira. Parti kıyafeti bu mudur abi? Gelinlik o. Çok beğendiğim güzel bir saç var. Heh, bu. Bu mu yoksa bu mu? Bence bu. Evet. Abi 100 100 100 100. Çabuk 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 çabuk. Hadi hızlı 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 hızlı. 100 100 100. Ay 20 saniye kaldı. Burada mıydı? Tam burada. Sıkıntı yok. Saç rengi güzel mi ya? Tamam, güzel güzel. Herkesten daha güzel oldum. Ay çok önemli bir şey unuttum. Lütfen lütfen koş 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 koş.
Hayır ya. Of. Neyse, önemli değil. Bu kesinlikle bir trend olacak. İşte karşınızda Elisa. Ya abi sen nasıl ten rengini böyle yapabilirsin yani? Çok saçma olmuş. Ben. Ha, sıra bende. Perfect. Abi hayır hayır, bu değil. Tekrar yapamadım hareketi ama iyi iyi. Mira tarafında giyilen dudak uçuklatan kıyafete bak. Ay gelinlik olmuş bu. Düğüne mi gidiyorsun kardeşim? 5. seviye mi? Yok, 9. seviye. Ben 5. seviyede kaldım ya. Tarafından işte giyilen dudak uçuklatan kıyafete bakma. Sen ay yılı mıdır nedir? Çin yılı mı işte bir tane kıyafet sen kombin yapmamışsın ki. Zaten hepsi hazır orada bulunuyor arkadaşlar. Bu direkt takmış gelmiş yani, hiç uğraşmamış. Kameranızı hazırlayın. Sırada Emma. Bu ne? Ya abi böyle yapmalarından çok nefret ediyorum ya. Tipe bak. Hadi bakalım. Kazananlar seçiyor. İnşallah birinci olurum. Eğer birinci olmasam hakkımı kimse helal etmem. Çünkü en güzel ben giyindim. Çok uğraştım. Oo, perfect. 15 yıldız. Çok iyi. Alalım. Arkadaşlar şimdi tekrar oynayalım. Koş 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 koş. Penguen. Ay dondu. Hadi hadi hadi. Kimse gelmiyor mu abi? Gelin gelin gelin. Ya da gelmesinler bari. Hadi hadi hadi. Keşke böyle olsaydı da neyse. 3 kişiyiz. Maya hayatım olmuş. Garip. Üst, önce üst seçelim. Üst. Perfect Pigeon. Hadi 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 hadi. Popstar ya abi yeter ya yeter. Popstar'dır şudur budur. Abi İnşallah bu kız benim şeyimi çalmaz. Kombinime. Yok abi.
Sırada ne var? Ayakkabı. Farklı bir ayakkabı seçmek istiyorum. Hep o beyazını seçiyorum. Yok, olmadı olmadı olmadı. Of abi, beyazını seçeyim, ne olmuş yani. Koş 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 koş, ten rengine koş. Burası neresi ten rengi? Yok, bu çok açık. Tamam, nerede? Hah, bu. Bakın böyle yürüyor işte, mükemmel bir şey. Maya hayatım olmuş. Abi saç 100, saç 100, saç 100. Nasıl? Iy, çok kabarık. Tamamdır, bekle bekle, şu olsun ya da. Tamamdır, koş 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 koş. 100 100 100 100 100. 100 nerede? 100 nerede? 100 nerede? 100 yok lan. 100 100. Burası değil. Burası değil. Burası değil. Burası değil. Koş. Neyse tamam, yetiştik yetiştik. Okey. Mükemmel. Hadi bakalım. Kameralarınızı hazırlayın. Sırada Maya hayatım olmuş. Hangi emoji atacak acaba? Beynin diyor. Hadi ben. Işıklar podyumda Kute Deer geliyor. Abi o kadar uğraşmış ki ten rengini yapmayı unutmuş. Allah sen ne yapmışsın ya. Hadi git. Sıra bende, sıra bende. Değil mi? Tamam, sıra bende. Perfect. Çok güzelim. İnşallah çok yıldız vermişlerdir bana. Perfect Pigeon tarafından gelen dudak uçuklatan kıyafete bak. Güzel aslında kombini. Hakkını yemeyeyim. Bu da birinci olabilir yani. Saçının rengi biraz daha cırtlak böyle olmasaydı çok çok güzel olabilirdi. Ya o birinci ya da ben. Podyumda Lazy Fox. Ayakkabı seçmeyi unutmuşsun.
Popstar. Hele saçı zaten o kadar uzun ki. Ay. Hadi bakalım, hadi hadi hadi, ben. Ben birinciyim, ben. Hadi. Ya Liz Fox benden nasıl daha güzel olabilir Allah aşkına ya, ben hakkımı helal etmiyorum, tamam mı? Ben çıkıyorum. Çık. Son bir tur arkadaşlar. Sonra videoyu kapatıyorum artık. Yeterli. Koş koş koş. Bekleyin. Bekleyin bekleyin. Pengu gel. Seni biraz sevelim. Kız Penguen neden atladın kucağımdan? Allah sen ne yapmışsın? Bu arada kombinim nasıl? Arkadaşlar ben size işte bana istek atmak isterseniz ben birazdan size profilimi göstereceğim. Diğer oyuncuları bekliyor. Oo, 20 saniye var. Dasha Zzz, geldi. Tipe bak. Başka kimse yok mu? 3 kişi miyiz? Yok, 4. 5 kişiyiz. Güzel. Nerede, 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 nerede? Burası, burası, burası. Koş, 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 koş Mira. Ay yeni yılı. Allah. Abi ben biliyorum. Herkes oraya koşacak. Kimse oraya koşmadan ben hızlıca oraya koşayım. Ay yeni yılı bulur arkadaşlar aslında. Kimse gelmesin. Lütfen, lütfen, lütfen. Lan. 100 alınmıyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar ay yeni yılı budur yani. Kimse görmeden hızlıca. Ten rengi, ten rengi, ten rengi. Ya saçımın rengini değiştireceğim. Kırmızı olsun. Uuu, perfect. Bu saç olmasın. Bu olsun. Daha güzel. Değil mi arkadaşlar? Daha güzel. Oho. Perfect olduk. Koş koş, ten rengi, ten rengi. Ten rengi nerede? Burada değil. Burada da değil. Burada da değil. Burada da değil. Burada da değil. Nerede? Tam burada. Çok stres yaptık arkadaşlar. Hem de boşuna. 100 100 100 100. Oh. Ya hayır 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 hayır. Bu al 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 al. Tamam tamam, koş koş. 100 100 100 yani 100 nerede? 100 100 nerede? Oh arkadaşlar yine boşuna stres yaptık.
Aldım. Şu şeyi taksam mı? Gözlüğü takayım mı? Takmayayım. Tamam. Ben böyle güzelim arkadaşlar. Herkesten daha güzel oldum. Değil mi? Her şeyim kombinime uyuyor. Sıra bende. Oo, çok güzelim çok. Hadi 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 hadi. Podyumda Dasa. Ay yeni yılı. Saçını değiştirmiş ve kulaklık takmış. Bence birinci ben olacağım arkadaşlar çünkü çok güzel oldum. Arkadaşlar herkes puan veriyor. Sadece ben vermiyorum yani. <laughs> Kudurun. Bütün oyuncular. Kameranızı hazırlayın sırada klavyeden bir şeyler sallamış isim olarak. Okey kanka. Kalbini aldık. Bir de bok emojisi koyuyor. Terbiyesiz. Muhteşem Logian. Logian. Ay yeni yılı ile bunun bir alakası var mı? Tipe bak. Varoş. Ben birinci olacağım, anladın mı? Podyumda Mira. Kızım sana hayırdır? Hayırdır? Ya bu ne cidden? Hiç uymamış ve ay yeni yılıyla asla bir alakası yok. Yok. Mira. Neyse hadi hadi hadi. Kazananlar seçiliyor. Ben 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 ben. Ben kazandım ben. Yani inşallah. Öyle de şey yapmayayım. Allah seni. Ya. Ben bir şey demeden çıkıyorum arkadaşlar. Al parayı da. Ay dondu. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bir videonun daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Yani lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.